Selamlar arkadaşlar. Challenger mesela botta Twitch oynayacağım abi. Oyuna girerken bir bizim takım sattı, biz öldük. Botta Morgana var. Şey var. Senna var. Twitch aldım. Aslında yüzük başlamam lazım ama Doran başlamışım. Dalgınlığa gelmiş. Aha o ne? Dur bakalım. Okey okey, sıkıntı yok. Aa, bunu vursak ölür mü? Ölmez ya galiba. Bakalım, ölebilir. Yok. Tamam, ölmez ölmez. Eski olsa ölürdü. Şimdi Senna çok güçlü bir lane botta. Kore'de zaten sabah akşam Senna oynanıyor. Ama Twitch'te buff aldı arkadaşlar. Yani AP'si kısıldı, AD'si güçlendi. Twitch'e böyle AP gidiyorduk ya. Aslında AP gideceğiz ama bir tutam gideceğiz. Full AD gideceğiz. Aklınızda bulunsun. Öyle bir şeyler yapacağız. Kolaydık, şu adamı keserdik ya. Adamlar bizim jungle'a geldi. 3 kişi 10 canla kaçtı abi. Takımdaki herkes base attı gitti. Bunu bir kesersek, bir tane daha minyon alabilirsek belki bir şey yaparız. Morgana'yı keselim ya. O Morgana'nın flash'ı da yok var ya. Tam bir ekmek çocuk. Morgana'yı çek, şu Morgana'yı hadi çek lan, Morgana'yı çek. Çek Morgana'ya bir şey vur, Morgana'yı vur artık, bir şey yaptır eş. Oyna şu oyunu. Ha? Oh be. Boş boş yürüyor sadece. Buraya girmem. Zaten girmem oraya. Tam vur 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 şimdi, vur düz vur düz vur düz vur düz vur. Ne biçim vuruyor ha, sen de çok güçlü ya. Senden de yana var, Lulu bir gidiyor. Geçen bir geldi bana. Üf, mahvetti bizi, mahvetti. Güzel. Bunu kesip ölsek nasıl olur? Ah. Kesip öyle ignite yedim. Lan Karamür'de gittik, Doran aldık ya arkadaşlar. Ama sıkıntı yok. Karamür'ü alacağım şimdi. Çocuğu kesebilir miyim ya görünmez tip. Hili var mı bilmiyorum ama. Ben bilendim, bu çocuğu keseceğim ya. Kaçar yok. Kankam sen Allah'a emanet. Bu şarttan ver bana bir. Morgan'la uğraşmayacağım arkadaşlar. Farma vur. Dash! <laughs> Dash çok kötü oynuyor. Kankam niye böyle oynuyorsun bugün? Güzel. İtelim lane hızlıca. Benim yüzük almam lazım ya. Yüzük alıp full gezmem lazım. Kasenin flash yok. Ona koşmam lazım sürekli. Şunu keselim abi. Aa, koşamayacağım. Farm etmem lazım. Bir de koşacağım çünkü Kassadin 6 level'e kadar arkadaşlar bir free kill. Kassadin görüyorsunuz rakip takımda 6 level'e kadar koşup koşup kesin abi. Sürekli kesin. Durmadan kesmeniz lazım. Sürekli keseceksiniz ki late game taşımasın. Yavaşlatmanız lazım hızını. Mesela şu an Kassadin çok önde oynuyor. Hecarim'in direkt gank atması lazım oraya durmadan.
Ben direkt buraya kesip mid'e koşacağım. Yani mid'de Kassadin görürseniz eğer şu çizgiyi geçerse, bak şu çizgi var ya. Bu çizgi geçerse, yani burada oynarsa full gank atın sürekli. Durmaksızın gank atın. Çünkü Kassadin kasarsa abi %100 taşıyor oyunları. Bot lane'de bir sıkıntı yok ya. Hani biraz önde çocuk ama ben de iyi durumdayım ya. Kötü durumda değilim. Morgan Zhonya'sı var. Ay kırılgan build gidiyor güzel. Ama vuracak. Fena vuracak. Vuralım abi. Lane'i itip ben bir roam atmak istiyorum ya. Botta çok bizi darlıyorlar abi. Baksana. Adam iki tane vurdu bana, yarı can aldı neredeyse ya. Senna'nın sıkıntısı şu. Tristan alırsanız mahvoluyor. Tristan şampiyonları çok rahat tokatlıyor. Bir de kötü oldu ya. Neyse bak kaçarsak belki bir şey yaparız. Dur bakalım yakalayabilecek mi? Kaçtık galiba. Güzel. Tamam kaçtık, yetişemedi de. Burada uy, Kassadin'i kesebilir miyim sizce? Keserim bence. Şunu alayım. Kesersek shutdown var mı var? Güzel. Ama Riot beni kesebilir. Reisini atarsa eğer. Riot, Riot, Riot. Çok güzel be. Abi çok seviyorum bu şampiyonu ya. Tam yamyam abi. Bota koşmam lazım. Şu farma baksanıza. Kaçmasın o farm. Koşalım. Alo. Büyü direnci botu alsaymış keşke ya. Malphite var. Kassadin var. Morgana var. Sende ultim var benim. Dalarsa keserim. Hatta şuradan. Bayağı vurdum da Thresh ne yapıyor? Oynasana abi. Thresh çok kötü oynuyor bugün ya. Hayır. Ah be. Çık çık tamam. Morgana 5 level değil mi? Tamam Morgana kestim ben ya. Blue buff alalım ondan hızlıca. Buram yanlış oynuyor ya. Önüne atın her zaman W arkadaşlar. Tamam öldü o ya. Tamam güzel. İş bayağı bufflandı ya. Bu şampiyon niye bufflandı biliyor musunuz arkadaşlar? Sıçrama atlama skill yok. Çok kırılgan bir şampiyon olduğu için. Büyü al abi. Thresh uyuma Thresh.
Ah be. Atamadım. Güzel vurdum. Aslında bir görmez olup bir tık daha gitsek keseriz onu. Bayağı canı gitti. Keser mi beni acaba ya? Dur bakalım. Oğlum çok sağlam çar ya. Baksana canı fullendi. <laughs> Çara bak abi. <laughs> Hayır. Kapışılmaz bunda. Ben gidiyorum abi. Hayvan gibi canı fullendi ya. 2 pota bastı. 2 Q attı. Full AP oldu. Full alt farm alsam mı? Ultileri dönecek. Alayım ya, gitmeyeceğim. Kötü oldu ya. Full AP oldu baksanıza. Ulti açıp vurduk herife. Atsaydım son anda aslında belki bayağı can azaltabilirdim ya. Yüzü fullemem lazım ölmeden. Buraya vuracaklar mı ya? Tamam, hemen base atacağım. Bu wave'i hızlı itemez abi. Çünkü oynadığı şampiyonun şey gücü belli. Bot alalım hızlıca. Tamam, güzel. Bayağı hızlandım fark ettiyseniz. Rune sayesinde. Şimdi bot hızlıca gidelim abi. Thresh yerine mor canla falan alsaydı ya. Çocuğun Thresh o kadar iyi değil. Şey nasıl oynuyor? Kassadin iyi durumda ya. Kassadin çok iyi durumda abi. Bu adam durdurmamız lazım bizim. Var ya, haşet edecek hepimizi. Malphite'ları da var bir de. Ki Twitch'in en büyük counter'ı Malphite abi. Bir dash atamıyoruz. O yüzden sıkıntı oluyor. Büyük piyon kaçırdık değil mi? Aynen. Pokluyorlar ya. Acayip pokluyor abi. Tamam. Ya bakalım. Allah deliye bak kafamıza. Aha Zhonya attı. Güzel. Çok güzel. Flash Zhonya. O güzel. Ama mis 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 mis. Bakın 2 vs 1 attım. Niye? Senna'nın manası yoktu. Manası olsa kesemezdim. Bir tek counterlıyor beni diyebiliriz. Ama bakın Karamür'ü kastıkça hasarım artmaya başlıyor. AD kastıkça hasarım artıyor. Buraya Vi gelirse ulti atarsa öldüm. İnşallah gelmez. O yüzden biraz kenarda oynayacağım yetişemesin diye şurada. Shutdown var mı? Var. 700 gold. Abav. Bakmayın bu kadar kırılgan oldum ama shutdown var. Abi Thresh ne yapıyorsun abi? Hı, tamam buna vuracağız. Alıp çıkacağız. Base atacağım zaten. Tamam güzel. Arkadaşlar normalde yani Malphite olmasa kesinlikle kesinlikle Zhonya'da giderdim. Bayağı eyvallah derdim. Şunu üçü çok free kill benim için. Ama Malphite olduğu için mecbur yani Kraken gittim ya. Malphite ölmez çünkü adam şu an tanklaşmaya başladı ki late'ine bayağı sıkıntı yaratacak bize. Ama şu an için iyi durumdayım ya. Morgana'ya baksana abi. Kırılgan ama tek atıyor. Öldü bizim çocuk galiba.
Öldü öldü öldü. Sal sal, öldü öldü sal. Bebeğim sal, öldü adam ya. Ulan ne adamsınız var ya, çok enteresan tipler oynuyoruz şu oyunu. Tamam görüşürüz kanka. Ulti at, ulti açık, ulti açık. Keser miyiz onu? Koş abi koş, yakalarsan keseriz. Bayağı hızlıyım, fark ettiniz bilmiyorum ama 439 koşuyorum şu anda. Tamam al şunu. Güzel. Çok güzel. Şimdi Mejai'yi alacağım arkadaşlar direkt. Çok fedim çünkü şu anda. Mejai çok iyi olur benim için. Kuleden plate almak istiyorum. Bak kuleden plate alacağız şu an. Niye? Süreye bakarsanız şu an süre yetişiyor abi plate için. Vur şuna Thresh. Güzel. Hemen plate kazmamız lazım. Son süreler çok önemli. Son sürede kulenin bariyerinin armoru az oluyor. Tamam mı? Bakın süreye bakın. Attığımız hasara bakın. Bir de AD'm fazla oluyor. Çok fazla vuruyoruz kuleye. Çok rahat kazılıyor. Yani son dakikalar çok önemli abi. Tek yiyecek. Tamam çok güzel. Bak burayı çok iyi oynadı Thresh. Burayı var ya efsane oynadı lan çocuk. Kule vur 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 lan vur lan kule vur. Süre bitiyor. Vur oğlum vur lan vur. Bana sağlık oldu. Okey sıkıntı yok. Tamam, bu hemen base atacağım abi. Mejai'yi alacağım. Mejai biraz riskli çünkü Malphite'in tek ultisine, Vi'nin tek ultisine ölüyorum. Ama olsun. Biraz sana. Tamam vurayım be. Çok saçmalığa bak abi. Menzilde gözüküyor adam <laughs> ama vuramıyorum. Ölmedi ya. Büyük ihtimalle base attı. Şu Mejai'yi alayım da ben bir hızlıca. Bayağı Mejai'yi kasacağım. Runaan alalım bir de. Hatta ebedi alalım ya. Runaan ebedi alalım abi. Şimdi Runaan alabiliriz normalde ama şu an niye ebedi gidiyorum anlatayım size. Mejai'm var. Zaten bir AP hasarım var E skill'inde. Kraken de sağlam hasar veriyor. 3 tane vuruş atınca zaten saldırı hızım var 3 vuruş için. Yani adamlar 3 tane vuruş atıp ebediyle beraber hasarı verip teklemek istiyorum. Runaanlık bir durum yok şu anda. O kadar çok tank değiller. Şu an benim için ekmek adamlar abi. Bir tık daha önde base atsaydı keserdim çocuğu. Botta güzel farm var. Farmlara dikkat edin. Kesinlikle farmlar çok önemli. Kill'lerden daha da önemli. Bakın şu an burada güzel bir farm wave geliyor. O farm wave'i almam lazım benim kesinlikle. Şu Hecarim'in yardım ediyorum şu an, almayacağım. Tek yedi abi adam. <laughs> Çara bak. Çok bozuk ya. Harbi diyorum çok bozuk. Bu ne oğlum? Kaç mecai oldu? 4 mecai güzel. Çok fazla vuruyor ya. İnanılmaz vuruyor. Ha sen ne yapıyor? Geliyorum oraya. Okey. Sağ olun ya. Kovalayacağım. Burayı kesip kovalayacağım. Şimdi adamı direkt kovalamayın. Minyonları kesin. Burada çünkü kimse ward atmaz. Şu an bulunduğum konuma. Kimse atmaz abi. Buraya kimse ward atmaz. Kesinlikle. Burada görünmez olacağım. Sonra koşacağım abi. Thresh'in koşmaması lazım. Thresh koşarsa korkar adam abi.
Güzel. Tamam. Galiba şey base gitmiş yine. Kassadin. Nasıl hasar diyor. Yani ben de anlamadım. <laughs> Nasıl hasar tek atıyor valla. Red buff varsa araklayalım. Çok güzel. Bekleyelim burada. Vay gelecek. Red buff her zaman gelir arkadaşlar. Bekle. Buff'a gelecek adam. Bekle bekle bekle. Allah Allah. Gelmiyor lan. Gördü mü acaba bizi? Allah Allah. Enteresan. Görmedi bizi. Tamam güzel. Bilerek ping dedim gelmesin diye. Çünkü burada bir ward olabilir. Burada ward varsa gözükür. Gözükürse de Kassadin kaçar diye. Gelmesin diye ping attım. İyi ki gelmedi. Kassadin de zaten görmediği için öldü. Şimdi golemin tekini çalacağım. Ebedi'yi alıp base atacağım. 2100 gold lazım bana şu anda. Bir anda fed oldum lan. Oyunda yani lane çok zor geçiyordu. Adamlar bayağı fazla vuruyordu. Hani tek atıyorlardı hatta. Çok saçma bir şekilde iki tane item aldım. Alt item. Herkes tek atmaya başladım. İleri keseceğim. Bir de koşacağım. Malphite'in olduğu yerden uzak durun arkadaşlar. Malphite'le işimiz yok. Malphite boş. E atayım. E. Of Galio. Lan Galio ne adamsın lan. Ölecek ölecek ölecek. Zehri ölecek. Yes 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 yes.
Yas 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 kale.
Tamam zehri öldü güzel. Huh. Of güzel. <laughs> Galio R'ye bastı büyük ihtimalle. Tuşu kırdı ölmeyeyim diye. Ölseydik Mejai gidecekti ya. Zhonya alınabilir aslında ya. Şu an ama gerek yok. Uf Galio ne oynuyor lan öyle? Çok yırtık oynuyor ha. Ebedi aldık güzel. Şimdi rune alabiliriz abi. Token'da totem atan da yok. Kim adam görecekti. Haklı. Morgan haklı. Sövüyor ama bir yandan da. Şimdi şöyle. Burada Runaan gidebiliriz. İsterseniz de Tahsildar gidebiliriz. Bence Tahsildar gidebilirim. Niye derseniz Runaan'a gerek yok. Vurdum ölüyor çünkü yani. Runaan alıp ne yapacağım? Alayım Tahsildar'ı vurdum direkt patlasın abi. Malphite ulti atar mı? Zor. Bak şimdi arkası şöyle öne geçiyorum. Şuraya atıyorum W. Kaçacağı yere atıyorum. Gördünüz mü? Kaçamıyor bakın. Kaçamadığı için de bana ulti attı ve öldü. Üstüne atsaydım yavaşlatmadan çıkıp dışarıya ulti atıp kaçmak isterdi. Ama zaten yürüyeceği yere W attığım için yürüyüp kaçamama ihtimali olmadığı için dedi ki lan ulti atayım bari dedi. Hem kuleden benden hasar yiyip öldü. Şu an zaten rakip takıma bir uğrayabilecek kimse yok ya. İşte Vylan Malphite ulti atarsa %100 öleyim ama. Çok dikkat etmem lazım. Ötekini bırakmıştık. Bir de bir daha yürüyelim ya. Şimdi görmez olurken böyle çimlerde görmez olun. Adamlar vardı atmadı çimlerde, emin olduğunuz çimlerde görmez olun ki adamlar sizi görmesin abi. Burada bir gözüktük. Aynen buradasın. Güzel. Kaçamaz benden. Şu an 480 koşuyorum.
Gördüğünüz gibi kaçma ihtimali yok. Rün sayesinde hayvan gibi koşuyorum abi. Adamlar FF verdi. Acayip. <laughs> Evet, onu da aldım sonunda. Hadi görüşürüz abi. GG. Yani laning'iniz ne kadar kötü geçerse geçsin bu şampiyon. Yani nerf mi yiyor, buff mı alıyor anlamadım ben. AP'sini kısıp AD'sini arttılar ama şöyle bir şey önünü açtılar. Hem AP hem AD oynayabiliyoruz. Yani nasıl diyeyim, böyle AP de vuruyor, AD de vuruyor. Yani mecali geziyorum fark ettiyseniz ama ikisi birden vuruyor yani. Hem yakarak öldürüyorum hem vurarak öldürüyorum. Çok saçma bela oldu. Herkes sabah akşam bu şampiyon oynuyor. Siz de kesinlikle oynayın. Yani rakip takımdaki pickler ne kadar güçlü olursa olsun şampiyon cidden çok kırık abi. Harbi diyorum çok kırık. Yani böyle tam lig atlama şampiyonu. Şık şık SS lig atlarsın bu şampiyonla. Arkadaşlar bu şampiyon çok bozuk. Atlasara bakarsanız takımdan bile fazla vurmuş. Hesaplarsanız 20k falan ediyor büyük ihtimalle. İnanılmaz güçlü. Yani alın solo queue'da oynayın. Lig atlama şey diyelim, canavarı diyelim bu şampiyonatta. Yani bronzu elmasa kadar çıkartır siz. Hatta challenger de yapar da biraz da oynamak gerekiyor. Onun için video için teşekkür ediyorum. Beğeni yorum unutmayın. Kendinize görüşürüz. Bay bay.
Piyasanın göbeğinde canlı bomba. Apop Marık bak Zero One Line.
Merhaba arkadaşlar.
Namı der challenger olan. A'dan Z'ye tüm herolar yanar artık bak. Bak buralar duramam ben. Ben burada. Hey bu eloda.